Marjinal ailesiyle yolum nerede kesişti bilmiyorum ama o kadar çok haber izliyorum ki o haberi izlerken mutlaka bir yerde buluşmuşuzdur. İyi ki tanımışım. Her şirket için bunu söylemem. Çünkü Marjinal ailesi deyince aklıma ilk gelen hayvan sevgisi, ofisinde hayvanlarla çalışan ve yaşayan bir şirket geliyor ve bu beni çok etkiliyor. Bunun dışında o hayvanların özelliklerini biliyorum. Kiminin ayağı yok, kimi hasta ama özel bakımda. Çok değerli değil mi? İkinci marjinal deyince aklıma gelen yeni dünya düzeni, sürdürülebilirlik adına neler yapılıyor? İşte Türk medyasının çok fazla üzerinde durmadığı, miş gibi yaptığı konulara arka planda gerçekten bilgi sahibi kişiler ve kurumlarla ilgili toplantılara öncülük eden kurum olarak görüyorum. Yani sivil toplum kuruluşlarıyla entegre olmuş bir yapı. Benim için çok değerli. Asuman, özellikle seni tanıdığım için çok mutluyum. Bütün Marjinal ailesine sevgiyle sarılıyorum.